Günaydın. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört. Küresel piyasalarda Fed'in bu yılın kalanında da faiz indirimine devam edeceğine ilişkin beklentiler fiyatlamalar üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Fed üyelerinin konuşmaları sürerken üyelerde bu beklentiler destekleniyor. Yurt içinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıklamasında borsa ve kripto vergilerinin gündemlerinden düştüğünü belirtti. Şirket haberleriyle devam ediyoruz. Suntek kar payı ödemesi, şirket kar payı ödeme tarihini yedi Ekim olarak belirledi. Metur pay alım işlemi. Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bulut on altı on üç on altı yirmi üç T L fiyat aralığında iki yüz altı bin adet pay alımı gerçekleştirdi. Bu alımla şirketteki pay yüzde on iki nokta doksan ikiye yükseldi. Ral Yatırım Holding pay geri alımı iki yüz elli yedi nokta yetmiş beş T L fiyattan beş bin adet geri alım yapıldı. Şirketteki oranı bir nokta sıfır beş oldu. M H R Gayrimenkul pay geri alımı dört seksen dört seksen iki fiyat aralığında bir milyon lot pay geri alımı yapılmıştır. Şirket sermayesindeki payı bir seksen üçe yükseldi. Verus Vertu pay geri alım işlemi. Verusa Holding, Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı paylarıyla ilgili olarak kırk iki T L fiyattan altmış bin iki yüz otuz iki adet lot aldı. Şirket sermayesindeki ortaklığı yüzde altmış iki yetmiş dokuza yükseldi. Invest pay geri alımı üç yüz on dokuz yetmiş beş üç yüz yirmi bir T L fiyat aralığında altı bin dört yüz elli bir adet lot alındı. Şirket sermayesindeki ortaklığı yüzde sıfır nokta dört bin beş yüz altıya yükseldi. Kervan Gıda pay geri alımı iki yirmi üç iki yirmi sekiz T L fiyat aralığında dört yüz elli bin lot alındı. Şirket sermayesinde yüzde sıfır nokta doksan dörde yükseldi. Lokman Hekim Hastaneleri pay geri alımı on yedi elli bir T L fiyattan elli beş bin beş yüz adet pay geri alımı yapıldı. Bu işlemle birlikte ser-, şirketteki ortaklığı yüzde bir nokta elli yediye yükseldi. Gedik altı otuz altı altı kırk beş T L fiyat aralığında iki yüz bin lot alındı. Bu işlemle birlikte şirketteki ortaklığı yüzde bir nokta seksen yedi yükseldi. Megap sermaye artırım işlemleri. Şirket yüzde iki yüz oranında bedelsiz ser-, bedelli sermaye artırımı kararını daha önceki başvuruyu iptal ederek yeniledi. Dobur. Şirket daha önce solo olarak açık, solo olarak açıkladığı finansal raporlarını otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinden itibaren konsolide olarak açıklayacak. Sermaye Piyasası Kurulu, Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknoloji A Ş'nin halka arz başvurusunu onayladı. Sermaye Piyasası işlemleri. Akiş G Y O sermaye artırım işlemleri. S P K, Akiş G Y O'nun bedelsiz sermaye artırım başvurusunu onayladı. Hepinize